Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlı bir gün geçirdik.
Bir dakika. Bugün sizlerle değişik bir video çekeceğiz. Heyecanlı değil.
Biliyor musunuz mu? Ben de okula başladım.
Dur. Heyecanlı değil. Çok değişik kreşe başladı.
Gel önüme. Evet.
Gerçek okul sanmayın yani. 5 yaşında çocuk.
Biz ikinci sınıfa başladık.
Şimdi evet.
Bu çocuk biz 3'e gittiğimizde 1'e başlayacak.
Arkadaşlar gelin şöyle yürüyelim birazcık.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz şu anda kanala yeni katıldık. Anam biraz yürü Berel, önüme ne geçiyorsun?
<laughs> Hayır.
Ama ben gözükmüyorum.
Kanala ikinci defa katıldınız. Hani
Aynen. İkinci defa katıldık.
sizin videonuzu
Şuna önüme geçip durma.
yaptık ya. Arkadaşlar biraz sonra koşacağız. Belli buraya bak.
Evet.
Biraz sonra koşacağız.
Bakayım.
Bekleyin şimdi.
<laughs> Baba.
Durun. Bekleyin, yürüyün. Birazcık daha yürüyün, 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 yürüyün. Koşacağız şimdi. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1. Yeter, yeter. Yeter. Yeter Beril, yeter.
Yeter. Şu an sadece ikimiz gözüküyoruz.
Arkadaşlar düşüyoruz. Koşun.
Çok eğlenceli.
Şimdi dönelim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Dur, elim değiyormuş arkadaşlar kameraya.
Evet. Evet.
3, 2, 1, koşun!
Bağırmayın, bağırmayın.
Koşuyoruz. Koşuyoruz. Oralarda birazcık sessiz olalım. Teyzem çocuğu uyutuyor. Gelin gelin. Gelin.
Yavaş. Aptal kulübede.
Benim kenara geçmem lazım arkadaşlar. Beni ortanıza almayın.
Ben gözükmüyorum.
Koşun.
Neden koşuyoruz sorabilir miyim?
Canım istedi. Evet arkadaşlar, videoyu geldiğimiz yerde bitirdik. Umarım eğlenmişsinizdir. İsterseniz bu tur daha yapalım mı?
Evet. Yanmıyorum, çok yorulduk. Ben yoruldum.
Yapalım mı?
Evet.
Yapalım.
Evet.
Evet, 2, 1, koşun. Arkadaşlar bu sefer sonuna kadar koşacağız. Sonuna kadar.
Bağırmayın şimdi.
Sonuna kadar. Yeter.